Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde omuriliğin yapısını, refleks nedir, çevresel sinir sistemi nedir ve çevresel sinir sistemindeki somatik ve otonom sinir sistemlerini, sempatik ve parasempatik sinir sisteminin karşılaştırılması ve sinir sistemi hastalıkları konularını işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde belirttiğimiz gibi merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşmaktaydı. Bir önceki dersimizde beynin yapısını işlemiştik. Şimdi omuriliğin yapısına bakacak olursak omurga içerisinde beyinden aşağı doğru uzanan bir bölümdür. Aynı beyinde olduğu gibi dıştan içe doğru sert, örümceksi ve ince zardan oluşur. Burada aynı beyindeki gibi yine örümceksi zar ve ince zar arasında omuriliği darbelerden koruyan boz sıvısı bulunmaktadır. Omurilikten enine bir kesit alınıp incelendiğinde dışta ak, içte ise boz madde bulunmaktadır. Omuriliğin enine kesitine baktığımızda omurilikte iletim terstir. Arka kısımda dorsal yani arka kökten duyu sinirleri çıkmaktadır. Ön kısımda ise ventral yani ön kökten ise motor sinirleri çıkar. Ara nöronlar ise duyu ve motor nöronları arasında bağlantıyı sağlar. Her olayda mutlaka ara nöron kullanılmak zorunda değildir. Bunu birkaç slayt sonrasında göreceğiz. Şekle de baktığınız gibi arka yani dorsalden duyu sinirleri girip bunu ara nörona, buradan da ventral kökteki yani ön kökteki motor nöronlarına iletim sağlanarak olay gerçekleşmektedir. Omuriliğin görevlerine bakacak olursak dış ortamdan gelen uyartıları alıp beyne iletmek, beyinden gelen uyartıları ise çevresel sinir sistemine ileterek tepki organının cevap vermesini sağlamak, refleks hareketlerini yönetmek, yani bizim günlük hayatımızda yaptığımız refleksleri yöneten merkez omuriliktir. Alışkanlık haline gelen davranışların kontrolünü sağlar. Alışkanlık davranışları alışkanlık haline gelmeden önce tabii ki öncelikle beyin kontrolündedir. Alışkanlık haline geldikten sonra omurilik tarafından kontrol edilir. Bu alışkanlık devam edecek olursa bir sıkıntı olmaz. Ama devam etmeyecek olup hata olursa öncelikle beyin devreye girer. Hata düzeltildikten sonra tekrar omurilik tarafından düzeltilir. Buraya da baktığımızda örneğin bisiklet sürmeyi küçükken öğreniriz. Ve bunu artık omurilik alışkanlık haline getirdiği için omurilik yönetmeye başlar. Ama sonrasında bir yıl kadar bisiklet hiç binmediğimizde, ilk bindiğimizde tökezleriz, hatta düşeriz. Burada omurilikten çıkıp tekrar beyinde bir ön öğrenme gerçekleşir ve sonrasında tekrar omurilik görevine devam eder.
Omuriliğin görevlerinden birisi de refleksleri yönetmektir. Bakalım refleks ne demek? Bir uyarıya karşı canlıda meydana gelen istemsiz ve ani tepkilerdir. Burada ani olması çok önemli. İlk verilecek tepkidir yani. Refleksleri biz ikiye ayırıyoruz. Kalıtsal refleksler ve sonradan kazanılmış refleksler. Kalıtsal reflekslerde insanın doğduğundan itibaren gelişen reflekslerdir. Hiçbir şekilde bir öğrenme olayı gerçekleşmez. Yeni doğan bebeğin parmağını emmesi, göz kapağı refleksi, öksürme, hapşırma, diz kapağını vurulunca dizin hareket etmesi gibi. Yani biz öksürmeyi, öksüreceğim şimdi deyip öksürme yapmıyoruz. Bunlar bir refleks olarak gerçekleşmektedir ve biz bunu öğrenmiyoruz. Öksürmeyi veya hapşırmayı öğrenmiyoruz hiçbir şekilde. Kazanılmış refleksler ise öğrenme sonucunda meydana gelir. Bisiklete binmek, yüzmek, araba kullanmak, koşmak, örgü örmek, bunların hepsi sonradan öğrenmeyle kazandığımız reflekslerdir. Refleksler oluşmadan önce impulsların izlediği yollar vardır ve bu yolları biz refleks sayı diyoruz. Bir refleks sayında öncelikle dış ortamdan reseptörler aracılığıyla duyu nöronları impulsu alırlar ve arka kökten yani dorsaldan giriş yapar. Buradaki dorsaldan alınan duyu nöronları ile birlikte ara nöronlara değerlendirmek için gönderilir. Oradan da ön kökten çıkıp motor nöronuna iletilir ve artık tepki organı yani efektörle birlikte sonlanır. Refleks yayı ikili veya üçlü olabilir. İkili refleks yaylarında ara nöron bulunmaz. Sadece motor ve duyu nöronları bulunur. Burada hayati olaylarda gerçekleşir. Mesela yolda yürürken düşmek üzere olan bir insanda koruma amacıyla ikili refleks yayı görev alır. Mesela diz refleksimiz dizimize vurulduğunda dizimizin istemsizce hareket etmesinde de yine ikili refleks yayı vardır. Üçlü refleks yayında ise duyu nöron, motor nöron ve ara nöron üçü de bulunur. Burada sıcaklık ya da acının hissedilmesi normalde beyin görevlidir. Omurilik sadece bunu anlık cevap verilmesi gerektiğinde refleks olur. Yani elimizi aslında baktığınızda iğne battığında direkt refleksen çekeriz. Ama iğne ile kan aldırmaya gittiğimizde kendimizi tutup tekrar orada kan aldırırken elimizi çekmeyebiliriz. Yani burada omurilik de aslında beynin kontrolünde çalıştığını anlayabiliriz. Veya bir sıcak bir şeye aniden dokunduğumuzda elimizi refleksle çekebiliriz. Ama sıcak bir şeye kendi isteğimizle dokunduğumuzda yine çekmeyebiliriz. Buradaki örneklerimiz çoğaltılabilir ve omuriliğin beyin kontrolünde gerçekleştiğini kanıtlamış oluruz. İnsanda sinir sisteminde şimdi çevresel sinir sistemine bakacağız. Çevresel sinir sistemi aslında hem beyin hem de omurilikten gelen sinirlerin oluşturduğu bir sistemdir. Reseptörler genel uyarıları alır beyin ve omuriliğe. Omurilikte oluşan olayları ise efektör organa yani tepki organına aktarır.
Burada duyu ve motor nöronlarından oluşurlar. Öncelikle omurilikten çıkan sinirlere bakalım. 31 çift sinir çıkar ve bunlar omurlar arası boşluklardan dışarı doğru dallanır ve tüm vücuda gider. En uzun aslında omurilikten çıkan sinirlere bakacak olursak siyatik sinirlerdir ve bacaklarımıza gider. Beyinden çıkan sinirler 12 çifttir ve burada baştaki ve gövdedeki üst kısımların organlarına dağılır. Kafa sinirlerinden 10. sinir olan vagus siniri bunlara örnektir. Vagus karın ve göğüs boşluğundaki organlara giderek buradaki organların çalışmasını düzenler. Burada çevresel sinir sistemi somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Somatik sinir sistemi duyu ve motor nöronlarından oluşur. Hücre gövdeleri beyin ve omurilikte yer alırlar. Aksonları ise doğrudan iskelet kaslarına gider. Burada istemli hareketlerimizin kontrolleri sağlanır. Aksonları miyelinli olduğu için impulslar çok hızlı bir şekilde çalışırlar. Konuşmak, koşmak, yazı yazmak, şarkı söylemek, yani aslında beynin kontrolünde olarak bunları istemli şekilde yaptığımız bütün hareketler diyebiliriz. Yani biz konuşmak istediğimizde konuşup koşmak istediğimizde koşabiliriz. Otonom sinir sistemine baktığımızda ise aslında tam tersini söyleyeceğiz. Aksonları miyelinsiz olduğu için burada iletim yavaş olacak. İstemsiz olarak gerçekleştirdiğimiz olaylar burada yer alacak ve iç organların çalışmasını düzenleyecek. Yani şöyle düşünün, siz kalbinize çalış veya midenize şimdi çalış, şimdi çalışma gibi emirler veremiyoruz. Yani bunlar istemsiz olarak çalışıyorlar. O zaman diyebiliriz ki bir midemizin çalışması, bağırsağımızın, kalbimizin çalışması otonom sinir sistemleri tarafından gerçekleştirilir. Ve burada zıt çalışan sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşurlar. Beyin mesela zarar gördüğünde bilinçli de olsa, bilinçsiz de olsa otonom sinir sistemi eğer çalışıyorsa yaşam hala devam eder. Bu durumda hiçbir bilinçli davranış yapılmamasına bitkisel hayat denmektedir. Otonom sinir sistemi sempatik ve parasempatik olmak üzere ikiye ayrılır demiştik. Şimdi vücudumuzdaki bölgelerde nasıl tepkiler verdiklerine bakalım. Aslında sempatik sinirlere baktığımızda heyecanlandığımız durumlara örnek vererek çok güzel aklımızda tutabiliriz. Mesela idrar torbasına bakacak olursak sempatik sinirlerde gevşer ve idrar atımı zorlaşır. Parasempatik sinirlere baktığımızda ise idrar torbası sıkışır ve idrar atımı gerçekleşir. Karaciğerdeki fonksiyonlara baktığımızda sempatik sinirlerde glikojeni glikoza çevirdiğini görüyoruz. Yine heyecan durumunda yani enerjinin artmasıyla alakalı bakabilirsiniz. Parasempatik sinirlere baktığımızda ise glikojen depolanması gerçekleşir. Tükürük bezlerinde salgı azalır sempatik sinirlerde, parasempatiklerde ise salgının arttığını görüyoruz.
Bronşlara baktığımızda sempatik sinirlerde bronşların genişlediğini, parasempatiklerde ise daraldığını görmekteyiz. Bağırsak fonksiyonlara baktığımızda sempatik sinirlerde bağırsak hareketleri yavaşlarken parasempatik sinirlerde hareketlerin hızlandığını görmekteyiz. Mide durumuna baktığımızda sempatik sinirlerde midenin çalışması yavaşlarken parasempatik sinirlerde çalışma hızlanır midede. Göz bebeğine baktığımızda sempatik sinirlerde göz bebekleri genişlerken parasempatiklerde daraldığını görmekteyiz. Sempatik sinirlerde damarlar daralırken parasempatiklerde genişlemekte. Sempatik sinirlerde kalp hızı hızlanırken parasempatiklerde yavaşlamakta. Aslında burada en son kalpten bahsettik. Şimdi şöyle baktığımızda damarların daralmasıyla birlikte aslında dolaşımın hızlanması ve kalbin de çalışmasının hızlanması. Yine kalbimizin hızlandığında göz bebeklerinin heyecandan genişlemesi. Bunlara baktığımızda aslında birbirlerini takip eden dolaylı olayların bir araya gelmesi diye özetleyebiliriz. Sinir sistemi hastalıklarına bakacak olursak öncelikle MS'ten bahsedelim. Ki MS'i çevremizdeki insanlardan, televizyonlardan çok fazla duymuşuzdur. Merkezi sinir sistemi nöronlarının miyelin kılıflarında bağışıklık hücrelerinin saldırması sonucunda uyarı iletiminde bozulmalar meydana gelir. Ve hiçbir şekilde net bir belirtisi olan bir hastalık değildir. Kortizollü ilaçlar ve hastalığın geçirdiği atağa göre tedavi çeşidi değişebilir. Alzheimer'a baktığımızda aslında unutkanlık hastalığı diye etrafımızda duyarız. Genetik, beyinde protein birikimi, beyin hücrelerinin ölmesi gibi birçok sebepten dolayı meydana gelebilir ve günden güne hafızanın depolanma fonksiyonlarının yerine getirememesi hastalığıdır aslında. Yaş ilerledikçe ortaya çıkma olasılığı daha fazladır ve sebebi tam olarak bilinememiştir. Tedavisi hala araştırılmaktadır. Epilepsi, biz genelde halk arasında sara hastalığı, sara nöbetleri diye duymaktayız. Çeşitli nedenlerden dolayı beyin hücrelerinde anormal bir şekilde elektrik yayılması sonucu geçici bir bilinç kaybı ortaya çıkar ve burada nöbetler görür hasta. İlaç tedavisiyle tedavi edilebilir. Depresyona bakacak olursak bir beyin bozukluğudur. Genetik olabilir, biyolojik olabilir, çevresel ve psikolojik faktörlerle olabilir. Hastalarda yeme bozukluğu meydana gelir, uyku bozukluğu meydana gelebilir, intihar eğiliminde olabilecek hastalar vardır. Tabii ki bunlar kişiden kişiye değişmektedir. İlaçlar ve psikolojik olarak tedaviler olabilir.
Parkinson hastalığı beyin dopamin eksikliğinden dolayı ortaya çıkar ve hareketleri düzenli bir şekilde yapamazlar ve tam olarak nedeni belirlenemez. Hastalarda titreme görülür. Mesela ellerine bir çay bardağı verildiğinde yarım çay da koysanız içerisine elleri çok fazla titreyeceğinden dolayı yarım bardak çay bile dökülebilir. Şu anda nedenini araştırılmakta olan bir hastalıktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde duyu organları konusunu işleyeceğiz.